Sevgiyle evlenmeli, severek evlenmeli ve bu sevgiyi korumalı. Bir çiçeği sulamadığımız zaman değerli kardeşlerim, çiçek nasıl ölürse evliliğimizi besleyen unsurlar, eşimize teşekkür etmek, takdir etmek, iltifat etmek, muhabbet etmek olmadığında, ilgi alaka olmadığında kalplerdeki sevgiler de ölmeye mahkum olur. Baba eve geliyor, evin bir köşesinde Instagram'da, anne bir tarafta Facebook'ta, çocuklar tablette. Evde insanlar var, ruh yok, aktif beraberlik yok. Adam yemek yiyor, kenara çekiliyor, televizyon seyretmeye devam ediyor. Ya hanım Allah razı olsun, eline sağlık, yemek de çok güzel olmuş demeyi kendine ar kabul ediyor adeta ya. Bir çay, bir kahve getirdiğinde teşekkür etmeyi. Aynı şekilde hanımefendi kocasına bir hürmet etmeyi, ya giydiğin gömlek çok güzel yakışmış demeyi, bir hediye almayı çok görüyoruz. Resulullah'ın Hazreti Hatice anamızla olan evliliğinde büyük bir sevgi, muhabbet var. Sadece sevgi değil. Bakın yirmi beş yıla yakın, yirmi beş civarında sene, yani Hatice annemiz vefat edinceye kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la evli kalmış. Siyer kitaplarını okuduğumuzda, baktığımızda en ufak bir ara, aralarında saygısızlık göremiyorsunuz. Muhabbet var. Kutlu bir ev. O sevgi ve o muhabbeti korumuşlar. Neyle korumuşlar kardeşlerim? Üçüncü madde, saygıyla korumuşlar.